Olasılık dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi olasılık kavramında bir temel bir kalıp üzerinde durmak istiyorum. Olasılığı şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Olasılık
E, noktasında bir katılım sağlayabilirsin beyefendi sen de. Bir kafanda bir yer etsin, tamam mı? Olasılık, olasılık, olasılıktan e, bir on dakikalık, on beş dakikalık bir yer vereceğim. Takip et dersin. Hadi.
Şimdi istenilen, bakın istenilen bölü hepsi. Bütün olasılığın esprisi budur arkadaşlar. Yalnız burada bunlar eleman sayısıdır yani burası. Burada mutlu edenler bölü hepsi. Şimdi biz bunlar da küme işareti şunlar. Bu S'ler de eleman sayısı. Mesela bir zar deneyinde bir zar deneyinde zarı attığım zaman zarı attığım zaman zarın üst yüzüne asal sayı gelme olasılığı nedir diye sorduklarında o olasılık, bu istenilen olasılık. Şimdi istenilenler ne benden? Zarın üst yüzüne asal sayı gelme olasılığı nedir deniyor. Arkadaş bu istenilenler iki, üç ve beş midir? Evet. Peki hepsi nedir? Bu zarın üstüne gelebilecek bütün sayılar nelerdir? Bunlardır. O zaman cevap üç bölü altıdır. Bunu anlamaya çalışın. Yani işin özü burası. Mesela rakamlar kaç taneydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nur kaç tane rakam var Nur? Evet, on tane. Şimdi ben bir torbaya rakamları bir torbaya doldurdum diyelim. Tamam. Bu torbada rakamlar var. Çektiğim bir rakamın çektiğim bir rakamın beşten küçük olma olasılığı nedir hanımefendi? Torbanın içinde on adet rakam var. Çektiğim kartın, kartlarda yazılı bunlar, öyle düşün. Çektiğim bir kartın beşten küçük gelme olasılığı nedir? İstenilenler neler hanımefendi?
Bu ya işte bak hemen daha tak diye soruları yapabiliyorsun bak. Şimdi bir sınıf mesela e, bir sınıf düşün işte on iki A sınıfı, işte kızlar var, erkekler var, işte fakir kızlar var, fakir erkekler var, zengin erkekler var, kızlar var, fakir, zengin. Tabii. Mesela dört tane fakir kız, altı tane zengin kız, on tane zengin erkek, sekiz tane de fakir erkek var. Şimdi burada sınıf mevcudu kaç kişi hanımefendi? yirmi sekiz. Şimdi seçilen bir kişinin kız olma olasılığı nedir? on bölü yirmi sekiz. on, on bölü yirmi sekiz. B. Seçilen bir kişinin fakir ve kız olma olasılığı nedir? Evet, dört bölü yirmi sekiz. Seçilen bir kişinin zengin bir erkek olma olasılığı nedir? on bölü yirmi sekiz. Bitti. Güzel. Bir torbada birden on beşe kadar numaralandırılmış kartlar vardır. Tamam mı? Bir torbada birden on beşe kadar numaralandırılmış kartlar vardır. Bu torbadan çektiğim bir kartın asal gelme olasılığı nedir hanımefendi? Bunlar istenilenler mi? İstenilen. Evet, cevap ne hanımefendi? B şıkkı. on altıyı nereden getirdin aklına kız? Hayır, ekleme, sıfır yok burada. Şimdi seçtiğim bir kartın ondan küçük bir sayı olma olasılığı nedir? Harika. Excellent. Buraya kadar tamam mı? Bu da sadeleştirebilirsin. O ayrı bir şey. Şimdi seçilen bir kartın asal ve ondan küçük olma olasılığı nedir?
Seçilen bir kartın asal ve ondan olasılığı nedir? Efendim? Evet, nasıl yaptın? Tüm durumu anladım. Asal ve ondan küçük deyince nedir? Hem asal hem ondan küçük sayılar neler? O zaman cevap ne oluyor? Evet. Yani zaten şimdi Nur şöyle bir durum var. Bu konu bu yüzden zor. Hani olasılık konusu. Birçok öğrenci benim şu yazdığım yeri, şu kısmı yazmadan direkt cevaba yönelir. O zaman güm. Yani cevaba yönelmeyeceksin. Bu istenilenleri yazacaksın yani. Şimdi asal veya ondan küçük gelme olasılığı nedir? Ya, neden dokuz bölü on beş? Şimdi bak şöyle yapalım. Bu soru şöyle çözülecek. Veya olunca hanımefendi. Şimdi bunun çözümü şu. Aşağısı bu olacak. Burada bir sıkıntı var mı aşağısı konusunda? Tamam. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Asal sayıları söyler misin? birden on beşe kadar asal sayıları. Güzel. Peki bana ondan küçük sayıları söyler misin? Bak şimdi. Şimdi sana bir şey göstereceğim. Sihirli bir değnek bak. Şimdi ben bunu anlatınca bazıları, ben şimdi buna başladım ya diyelim bu derse. Ya istenilen böyle hepsi falan yazıyorum ya ben. İstenilen böyle hepsi. İşte bu art olasılık deyince hocam olur mu öyle şey? Bu bilinen bir şey falan diyenler oluyor. Ben sana söyleyeyim. Şu parantez ve S ben hiçbir yerde görmedim.
Bu parantez de çok önemli. Bu parantezin de dersi anlatırken şunu ifade ettim orada. Bu küme işaretidir. Küme işaretidir. Bildiğin kümeler yani. Ve bu da kümelerde eleman sayısını temsil ediyor. Şimdi soruyorum sana. Bir kümenin içine birden fazla eleman yazabilir miydik? Yazamayız. Aynı elemanı birden fazla yazamayız. Evet, ben yanlış ifade ettim. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi dolayısıyla burada iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç alınıyor. bir, dört, altı, sekiz, dokuz da alınıyor. Yani o zaman ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani veya da böyle yapacaksın. Tamam mı? Şimdi başka bir soru çözelim. Mesela işte kızlar, erkekler diyelim. İşte kısa boylu kızlar, uzun boylu kızlar, erkekler. Buraya da dört, altı, on, on, on dört diyelim. on, yirmi, otuz dört kişi var bu sınıfta. Şimdi seçilen bir kişinin kız olduğu biliniyorsa uzun boylu olma olasılığı nedir? Seçilen kişinin altı bölü on, harika. B şıkkı kız veya kısa boylu veya kısa olma olasılığı nedir? Kız veya kısa boylu olma olasılığı nedir? Evet, bak kızlar kız veya kısa boylu. Şimdi bunu şöyle düşün şimdi. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Müdür, müdür, müdür diye bir teknik var şimdi burada, onu veriyorum. Sen şimdi okulda olduğunu hayal et ve nöbetçisin diyelim. Müdür sana diyor ki git diyor. Mesela on iki F sınıfından on iki F sınıfından kızları çağır gelsin diyor. Sen de gidiyorsun. Arkadaşlar müdür bey kızları çağırıyor diyor. O zaman on kişi müdürün odasına gidecek mi şu durumda?
Tam müdürün odasına o on kişi müdür çağırdı ya, o müdür odasına girdiği an sen de işte hocam bak getirdim gibi elini uzatacağın sıra müdür diyor ki sana, ya diyor kusura bakma kızım diyor, seni de bugün çok yorduk diyor. Sen diyor on iki F'deki kısa boylu öğrencileri de getir diyor. Sen çıktığında, şimdi yukarı çıktığında şu çarpıyla attığın yer müdürün odasında. Bunlar müdürün odasında mı? Yani dört kız, altı kız, on kız müdürün odasında. Yukarı çıktığında sınıfta öğretmen var, öğrenciler var. Şöyle müdür ne dedi sana? Git kısa boyları yanıma getir dedi. Sen şimdi kaç tane kısa boyluyu alacaksın o sınıftan o an? Evet, harikasın. O zaman cevap yirmi dört bölü otuz dört. Yani bu veya da hanımefendi böyle müdür müdürle müdür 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 tekniğiyle yaklaşacak. Tamam mı? Bu bir teknik yani. Bunu kodlarsan hiç korkma. Şimdi mesela okulumuzda voleybol ve basketbol oynayan öğrenciler var. Mesela on altı kişi voleybol oynuyor. on sekiz kişi basketbol oynuyor. Bunların altısı hem voleybol hem de basketbol oynuyor. Şimdi burada e, seçilen kişinin, yani bu toplulukta kaç kişi var? Önce onu söyle bana. Nine, nine. Sadece voleybol oynayan on kişi var burada. Sadece basketbol oynayan on iki kişi var. altı kişi de biz ikisini de oynarız arkadaş diyor. Toplam burada yirmi sekiz. Buraya kadar tamam mı? Şimdi burada sadece voleybol oynayan on, hem voleybol hem basketbol oynayan altı, sadece basketbol oynayan on iki kişi var. Toplam yirmi sekiz kişilik bir kafile burası. Seçilen kişinin voleybol oynama olasılığı nedir? Evet hanımefendi. Cevap B. Seçilen kişinin voleybol oynama olasılığı nedir?
Seni gidi yaramaz seni. Voleybol oynayan on altı kişi var. Seçilen kişinin basketbol oyuncusu olma olasılığı nedir? Yani basketbol oyuncusu olma olasılığı nedir? Seçilen kişinin her iki sporu da yapan usta bir sporcu olma olasılığı nedir? Güzel. Seçtiğim bir kişinin voleybolcu olduğu biliniyorsa sadece voleybol oynuyor olma olasılığı nedir? Evet, excellent. Güzel. Şimdi sen eminim benden önce olasılık videolarına şöyle bir göz gezdirmişsindir. Aradaki fark ne bence? Baktın mı hiç? Anladım. Bir de direkt teorik başlatıyorlar. O biraz sıkıcı olabiliyor. Öyle değil mi? Bak dikkat edersen ben direkt soruya başlattım. Hani bir tane formül verdim. Direkt soruya girdik. Yani sıkıntı yok. Evet, o baştan sıkıcı oluyor. İnsan şevki de kırılıyor hani baştan öyle olunca. Öyle değil mi? Hayırlısı. Benim senden ricam üstüne bir git ama e, şey yapma. Hani yapamadığın soruları bir kenara koy. E, bana gönder. Ben bir dahaki dersimizde e, hemen böyle ders başlar başlamaz permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık anlatacaksınız hocam diyebilirsin. Tamam mı? Sıkıntı yok. O konuların üstüne iyice düşelim bir dahaki dersimize. Daha güzel iş görelim. Tamam.